Başlayacağız. Selamun aleyküm. Diyoruz beyler. 15. bölüme başlıyoruz. Şöyle yapıyorum. Beyler 15. bölüme başlıyoruz. Şimdi bugün ne yapacağız beyler? Ay, zombiler var. Zombileri kesmemiz lazım. Zombileri keseceğiz beyler. Hop, ölmemeye çalışıyoruz. Ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Ölmeyelim beyler. Hemen gidiyoruz. Hemen ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün artık Nether sete geçme zamanı geldi beyler. Çünkü ben Nether'da bulamıyorum. Yok çünkü. Hangi o parçayla yapılıyorsa bilmiyorum. Ne yapayım? Alıyoruz. Artık yeni zırhlara geçme zamanımız geldi. Nether ayakkabı aldık mı? Aldık. Pantolon aldık. Şimdi kask aldık. Ondan sonra artık öyle yapacağız. Bir de kaskımızı da aldık. Güzel. Şimdi beyler. Hemen büyü basma zamanı geldi. Bastım. Kırılmazlık. Bastım. Kırılmazlık. Bastım. Basıyoruz beyler beyler. Hadi sizin şansınıza bastık. Şimdi bu zırhlar çöp. Kullanmayacağız artık bunları. Kalsın. Bunu giyiyoruz. Giydik. Kaskı taktık. Giydik. Güzel oldu. Bir de şey yapacağız artık. Baltamızı şey netherite yapabilir miyiz? Onu sonra da yapabiliriz. Şimdi blok alacağız. Veya çiftliğimizi büyüteceğiz beyler. Slash game mode mode mo mode Survivor'a geçiyorum. Şu an setimizi fullledik. Setimiz böyle artık beyler arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Şimdi böyle yapacağız. Çiftliğimizi büyüteceğiz. Çiftliğimizi büyütmek için önce odun kırmamız lazım. Odunumuz hiç yok. Odunumuzu kıracağız beyler arkadaşlar. Odunumuzu kırmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi güzel bir yayın olacak. Şimdi hadi bakalım. Gidiyoruz. Güzel güzel takılıyoruz. Hemen Çiftliğimizi yavaş yavaş büyüteceğiz. Hadi bakalım odun kıralım. Odun kasıyoruz dostlar. Güzel. Netherite zırh yaptım. Yavaş yavaş dostlar. Hop. Şimdi. Güzel. 15. bölümdeyiz. Şimdi ne yapacağız? Abone, like, yorum yapmayı unutmayın gençler. Ev yapacağız şimdi. Ev diyorum şey. Çiftlik yapacağız. Çiftliğimizi yapacağız dostlar. Bir sürü koyun var. Fena. Öldürelim. Nerede, nerede, nerede? Dümdüz gidelim. Çok kalabalık. Biz şöyle gitmemiz lazım dostlar. Koyun var. Her tarafta koyun. En azından dostlar şöyle bir şey yapacağız. Evimize gidiyoruz. Güzel güzel evimizi yapıyoruz. En azından taş makinamız var. Yemeğimizi yiyelim. Yedik mi? Yedik. Güzel. Şimdi şu çiftliğimizi büyüteceğiz. Çıkamadım. Sakın. Artık ne yapabilirim? Tek yiyecek. Kusura bakmasın. Şimdi hemen gidiyoruz. Kapı bozuk mu? Şimdi ne yapıyoruz? Hemen odunlarımızı çeviriyoruz. Takır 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 takır. Çevirdikten sonra güzel bir çevirdik mi? Çevirdik. Tamam. Ondan yapmayacağız. Dur, başka bir şey yapacağız. Bu değil. Yanlış yapmışım. Şimdi beyler ne yapacağız biliyor musunuz? Güzel bir ev yapacağız. Değil. Bakıyoruz. Çubuk yapmamız lazım. Bayağı bir çubuk yapacağız. Bayağı çubuk yaparsak yapacağız. Hadi bakalım. Bu da basit ya. Bunu buraya böyle yapıyorsunuz dostlar. Sonra şunu şöyle yapıyorsunuz. Evimizi bayağı büyük yapacağız. Şöyle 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 şöyle. Şu da şöyle alıyoruz. 12 tane yeterlidir. Şimdi şöyle dikkat. Şunu şöyle yaptık mı? Yaptık. Çiftliğimizi bir büyüteceğiz dostlar. Güzel. Şimdi şuradan hemen şuradan veririz. Çıkabilirseniz çıkın. Şöyle yaparız. Bir tanesi çıktı. Güzel oldu beyler. Şimdi şunu şöyle yapıyoruz.
Büyüteceğiz. Büyüttükten sonra şunu şöyle yapıyoruz. En azından büyük bir çiftlik oldu. Çık çık çık. Çık bakayım. Buradan giremez. Bayağı büyük bir çiftlik yeri yaptık. Şuraya ışık falan koyalım. Dur. Bunu şöyle yapalım. Şu da şöyle. Bunu böyle yaptık. Bir de biz şeye gidelim beyler. Bir ejderha kesmeye mi gitsek? Olabilir. Onu sonra gideceğiz. Şimdi bugün maden yapacağız beyler. Yemeğimizi yiyelim. Ev yapalım hatta. Hiç aklıma gelmedi. Şuraya bir tane ev yapalım. Ev yaparsak güzel olabilir. Evet. Şimdi ev yapıyoruz. Tak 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 tak. Şöyle bir evimizi yapıyoruz. Yaptık mı? Yaptık. Güzel bir evimizi yapıyoruz beyler. Yapıyoruz. Taş kasmamız var. Evet, odunumuz var. Odunla bir ev yapalım. Hadi bakalım. Şöyle bir ev yapıyoruz. Daha büyük, daha model bir ev yapacağız. Güzel bir ev yaptıktan sonra bu ev daha büyük olacak. Güzel bir ev. Hadi bakalım. Hatta G moddan güzel bir ev yapalım. Hiç aklıma gelmedi. Yapalım slash. Şimdi geldi. Ev yapacağız beyler. Slash game mode creative geçiyoruz hemen. Blok alıyoruz. Bir tane güzel bir bloktan. Hemen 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 hemen. Neyden, hangi bloktan yapabiliriz evimizi? Evimizi hangi bloktan yapalım? Kuvars bloğundan yapalım dostlar. Yaptıktan sonra iniyoruz. Kuvarstan bir ev yapacağız dostlar. Güzel bir ev. Havuzlu. Şöyle bir evimizi yapıyoruz. Güzel. Güzel bir evimizi yapıyoruz dostlar. Şöyle şöyle. Şöyle evimizi yapıyoruz. Tak tak tak. Oo, güzel oldu bak. Bu evi büyük yapacağım zaten. Güzel bir ev yapacağız. Evimizi yapacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle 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 şöyle. Evimizi yapıyoruz dostlar. Şimdi güzel güzel yaptıktan sonra şöyle yapıyoruz. Şöyle şöyle. Evimizi bayağı büyük yapacağız. Şöyle şöyle yapıyoruz. Evimiz bayağı büyük olacak şimdi. Tak tak tak. Büyük yapıyoruz. Evimizi bayağı büyük yapacağız zaten. Havuzu da olacak evin. Şimdi şöyle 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 yapıyoruz. Evimizi kapatıyoruz. Şurası komple balkon olacak zaten.
Şöyle evimizi kocaman büyük yapalım. Hadi bakalım dostlar. Şöyle yapıyoruz. Şöyle, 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 şöyle. Şunu büyütelim de bir evi. Hadi bakalım. Hadi bakalım dostlar. Hadi bakalım. Haydi. Haydi bakalım dostlar. Güzel. Güzel, güzel. Şöyle evimizi yapıyoruz. Şöyle, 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 şöyle biz kapatalım. Şöyle kapatalım. Kapıda yapacağız eve. Şuradan açalım kapımızı. Tamam. Buradan da güzel bir ev yaparız. Şöyle, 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 şöyle evimizi yapıyoruz. Şöyle, şöyle, şöyle. Bayağı büyük olacak bu ev de. Dostlar uzun sürmezse iyidir. Evimiz bayağı büyük olacak. Şunu da şöyle yaparsak güzel olacak. Tamam. Üstünü direkt kapatalım. Beklemeyelim. Şimdi madene gideceğiz çünkü. Hemen hızlıca madene gidelim. Evimizi şimdilik böyle yapacağız. Sonra devam edeceğiz bu eve. Daha eksikleri çok var. Hadi bakalım. Haydi bakalım dostlar. Güzel oldu. Evet, şu an bayağı güzel oldu. Hop hop hop. Hadi bakalım. Hızlı hızlı evi büyütüyoruz, kapatıyoruz. Hemen kapatalım. Hızlı hızlı çatıyı hızlı hızlı kapa. Hızlı hızlı çatıları kapatacağız. Bu kadar basit. Şimdi evi yaptık. Burayı kapat, burayı kapat, burayı kapat. Buraları da kapatırsak ev bayağı güzel, tatlı bir ev oldu. Havuzunu yapacağız bir ara. Şimdilik böyle olsun evimiz. Sonra madene gidelim. Slash Game Mode Survivor. Evimiz daha yarım. Bitmedi daha. Bitecek sonra. Şimdi gidiyoruz dostlar. Madene gideceğiz ama yatmamız lazım. Evet. Yemeğimizi alalım. Burayı büyüttük. Bayağı güzel oldu. Yat aşağı. Şimdi yemeğimizi de yemeye gidiyoruz. Şeyim işte. Hadi bakalım. Güzel oldu. Şimdi şöyle karnımızı doyurduk. Hemen gidiyoruz madene. Şimdi hadi bakalım. Toprağı hemen kır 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 kır. Hemen güzelce madene de gidiyoruz. Hadi, hadi bakalım. Haydi bakalım dostlar.
Bakalım elmas çıkacak mı bugün? Veya güzel şeyler yapacağız. Hadi bakalım. Güzel. Şimdi hemen gidiyoruz. Elmas çıkacak mı bugün? Demir çıktı. Güzel. Dün elmas çıkardık. Demirler de bayağı iyi. XP gelir en azından. Çünkü dün ölmüştük. Burada bir şey yok gibi. İnelim bakalım. Madene gidelim. Kömürden başka bir şey yok. Demir var. Demir çok önemli. Lav var galiba. Bilmiyorum. Evet. Evet. Buradan sonrası lav. Dikkat edersek ölmezsek iyi. Evet. Burada bir yerde elmas olması lazım dostlar. Gidiyoruz. Kırıyoruz. En azından elmas çıkarırsak çok iyi. Güzel, güzel, güzel. Şöyle yapacağız. Şöyle yaptık. Şey yaparsak şöyle yapacağız. Şimdi beyler. Güzel güzel. Şimdi hadi bakalım dostlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen ne yapıyoruz dostlar? Elmas arıyoruz da elmas çıkmayacak burada. Elmas yok. Ölmemeye çalışacağız. Şurayı bir kırmaya başlayalım. Güzel. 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 Kasmışız. Güzel güzel kastık. Hayır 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 hayır. Ölmem ki, ölmem. Ölmem. Ölmem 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 ölmem. Ölme ölme, sakın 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 sakın. Hayır. Ya. Gitti eşyalar dostlar. Yine o kadar uğraşmadım da. Bence komple bir netherite sete geçme zamanı geldi dostlar. Bir geçelim. Ondan sonrası netherite balta. Netherite set. Büyülü yapmayacağım bu sefer. Şimdi aslında büyülerim 2 dakikada iş. Hemen büyüleyelim. Hızlı hızlı büyüleyeceğiz beyler. Beyler büyülemek zorundayım çünkü nasıl öldüysem bilmiyorum. Harbiden kötü oldu. Harbiden çok kötü oldu ya. Ölmemem lazımdı ya. Nasıl öldüm harbiden yani. Kaskımız tamam. Kaskı giyelim. Ayakkabımız yok. Ya pantolonumuz yok. Ayakkabımız değil de.
Bu değil. Heh. Pantolonumuzu da yapalım. Büyüleyelim. Koruma geldi. Ne gelmiş koruma? Kırılmazlık gelmiş. Koruma gelmiş. Tüy düşüşü, kırılmazlık büyü iyiymiş. Koruma 1. Baltaya ne gelmiş? Verimlilik. Verimlilik. İdare eder. Kırılmazlık. Şimdilik yemeğimizi de alalım. Ölmemek için. O kadar yemeğim gitti. Meşalem vardı bayağı. Harbiden kötü oldu ya. Şimdilik bunu alalım. Şöyle yemeğimizi aldık mı? Meşale yapacağız. Meşale. Meşale. Meşalemizden de alalım. Bir 30 tane falan almam lazım. 35 tane aldım. Zaten 36 taneydi. Game Mo Mode Survivor'a geçiyoruz. Survivor'da takılıyoruz şimdi. Setimiz böyledir artık. Elmas kazmaya başlayacağız dostlar. Ölmemeye çalışacağız. Şu evi bitireceğiz, daha bitmedi. Şimdilik böyle. Bunun daha uzun olacak. Daha bitmedi de. Yaparım ben onu yayın dışı. Hadi bakalım dostlar. Güzelce bir kasarız. Veya videodayken yaparız onu yine güzelce. Devamı güzel güzel beyler. Dostlar Kick'e gelmeyi unutmayın. Her gün canlı yayınlarımız var. Takip edip destek olmayı unutmayın dostlar. Hadi bakalım. Güzel bak, demir güzel. Demir de çıkıyor. İyi iyi. En azından demir kasıyoruz. Elmas çıkarsa iyidir. Şimdi demir de iyi. Bayağı iyi. Güzel, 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 güzel. Şimdi hadi bakalım. Haydi haydi bakalım. Haydi bakalım. Şöyle elmaslar, elmas çıkarsa çok iyi olur. Bir basit alalım dostlar. Dur. Zor diyorum. Kolay alalım. Hadi bakalım. Elmas, elmas. Lütfen elmas çıkarsa çok, bilmiyorum, elmas çıkarsa iyi olabilir dostlar. Hadi bakalım. Elmas çıkması lazım. Elmas, elmas, elmas. Buradan elmas çıkarsa çok iyi olabilir. Kömür çıktı anca. Kömürden başka bir şey yok diyecektim. Kapa kapa. Elmas lazım bize. Elmas kesinlikle. Kırıyoruz, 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 kırıyoruz. Kırıyoruz, kırıyoruz. Şuraya kıralım bakalım elmas çıkacak mı? Şansımıza yok. Lavdan başka bir şey yok. Burada bir şey yok. Burayı kırmaya gerek yok zaten. Çıkalım buradan. Madende bir şey bulamadım. Bulsaymışım güzel olabilirmiş. Şimdi hadi bakalım. En azından 14 tane demir kastık dostlar.
Hadi bakalım. Eve gideceğiz şimdi. Eve gideceğiz dostlar. Devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız dostlar biliyor musunuz? Hadi bakalım. Şöyle çıkıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Hadi bakalım. Çık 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 çık. Hadi bakalım dostlar. Güzelce bir evimizi, o evi tamamlayalım. Belki eksik şeyleri koyarız. Aynen. Maden yaptık. Güzel. Bir demir cevheri kastık. Demir. Güzel. Şimdi odunumuz da gitmiş. Şimdi ben odun kasmaya gitmek istemiyorum. Alacağım odun fazlasıyla. Şimdi ne yapayım? Odun lazım. 64'lük odunum gitti yoksa. Devam ederdim de dostlar. Gitmiş 64'lük odun. Ne yapalım şimdi? Slash game mode Survivor'a geçelim yine biz. Survivor'a geçiyoruz. Eve ışık ekleyecek zaten. Elimizde bir ışık var. Eksik eksik şeyler var beyler. Onları halledeceğiz. Daha bir sürü eksik şeyler var. Ekleyeceğiz. Koy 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 koy. Şimdi hemen şöyle yapıyoruz. Yaptık mı? Yaptık. Hemen sobayı yapıyoruz dostlar. Yaptık mı? Yaptık. Güzel oldu. Yünü aslında koyunumuz var. Bir tane var ama. Sandıklarda olsa güzel olabilir. En azından burayı büyüttüğümüz iyi oldu. Şimdi ne yapacağız? Yatağımızı orayı yapabilir miyiz? En azından o varmış. Güzel. 3 elmasımız varmış. Hiç farkında değilim. Bu elması ne yapabilirim bilmiyorum. Dursun şimdilik. Şimdilik. Burayı yaptık. Başka ne yapacağız? Madene gidelim. Madende bir şeyler kasarız. En azından elmas falan bulabilirsek çok iyi olabilir. Güzel güzel elmasımızı kasalım. Hadi bakalım. Elmas çıkarsa güzel olacak. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi haydi. Şimdi buradan gelmiştik. Şurayı kazalım bence. Şurayı kırarsak belki elmas bir şeyler düşer beyler. En azından elmas düşerse güzel olabilir. Çıkarsa da bir şansımıza. Hadi bakalım. Lav var. Bilmiyorum ama elmas çıkabilir burada. Lavlı yerlerde elmas oluyor çoğunlukla. Tam kazmadım. İnşallah elmas olabilir. Şuralara bakalım.
Yok. Şöyle dikkat edip ölmemeye çalışacağız. Creeper var, Creeper var. Creeper var. Tamam, ölmemeye çalışıyoruz. Şöyle koyarsak. Şöyle tamam. Şimdi şuralarda elmas bulmamız lazım. Demir mi var? Güzel. Demir çıktı yine. Böyle elmas yok da bu. Bol demir çıkıyor beyler. En azından biz yine zora alalım mı? Çıkmadı bir şey. Çıksaydı çıkardı. Şimdi bir şeyler çıksa keşke de. En azından bir şeyler düşürmüş olurduk. Kum var, kum var. Dikkatli olmam lazım. Aa, ne düşürmüşüm? Lapis. Lapis kasalım. Lapis de güzel. Oh, cevherler çıktı. Bunlar da değerli beyler. Hop. Güzel. 2x bir yemeğimizi de yiyelim. Güzel. Şimdi buradan çıkmamız lazım da. Şöyle bir yol yapmamız lazım. Buradan da bir çıkalım. Çıkacağız dostlar. Hadi bakalım. Şöyle merdiven yaparız. Buradan çıkarız. Burada bir şey yok. Şimdi burada kömür var. Ay, zombi var. Dikkatli oynamamız lazım. Burada bir şeyler çıkabilir. Güzel. Güzel. Bunlar da değerli. Neymiş? Kızıl taş. Güzel. İyi. En azından iyi. Zombi var. Zombi var. Zombi var. Zombi var. Gel buraya. Tek yemem ki. Gel buraya bakalım. Güzel. Şimdi kırmaya başlayalım beyler. Belki elmas çıkar şansımıza. Lapis. Işık koyalım. Lapis, lapis, lapis. Çoğunlukla lapis çıkıyor. Şansımıza işte. Çıkarsa tabi. Demir de kolay çıkmıyor dostlar. Lav var, lav var, lav var, lav, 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 lav. Kapa, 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 kapa. Tamam, çık buradan, çık. Çık çabuk. Zaten ne kastık? 18 tane cevher kasmışız. Zırhlarımızı yaptık beyler. Yani kolay değil. Şimdi hadi bakalım. Yemeğimizi yiyelim. Buradan çıkmamız lazım. Madenden çıkarız. Hadi bakalım. Çıkarsak çok iyi olacak. Tabii çıkarsak. Haydi bakalım. Haydi haydi. Şimdi Şimdi bakıyorum. Zombiler mi var? Burada yok. Zombi var. Harbiden zombi sesleri duyuyorum. Zombi sesi duyuyorum diyordum. Zombi var, zombi var, zombi var. Gel buraya zombi. Şuradan çıkmamız lazım. İskelet mi var şimdi? Aşağı düştü, güzel. Kurtulduk iskeletten. Hızlı olalım. Buradan çıkmamız lazım. Harbi iskelet var. Hayır, yapma yapma yapma. Ya o nasıl patlayabiliyor orada? Harbiden o nerede, nasıl patlayabiliyor? Harbiden nasıl patlayabiliyor? Patlamaması lazımdı. Kaçmamız lazım. Öldür şunu, öldür. Öldürelim beyler. Zombiler gitti. Güzel. Şuradan, şuradan çıkarsak. Kapattık. Zombiler bize hayatta gelemez şu an. En yorucuydu. Canımızı da dolduralım. Güzel oldu. En azından ölmemeye çalışıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım dostlar. Şuradan çıktıktan sonra hop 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 hop. Çıktık mı? Çıktık. Hemen şu madenden çıkalım bir. Zombiler gelirse eşyalarımız düşecek yine. Dikkatli oynamamız lazım. Hop. Devam, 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 devam. Şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım. Toprak kır. Aa, evimize geldik. İyi. Evimizin altını kazmışız. En azından iyi. Güzel. Buradan çıktığımız yol. İskelet var. Biraz iskeletlerle kapışalım. Ay hayır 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 hayır. Takip ettiğin dostum, teşekkür ederim. Hop. Ölmeyelim, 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 ölmeyelim. Gel buraya, gel buraya bakayım dostum. Gel, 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 gel. Ölme, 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 ölme. Şimdi hemen şöyle yapıyoruz. Kaçıyoruz serice. Hop. Şuralara da ışık koy da. Çıkma, çıkma ya. Şimdi ben seni nasıl öldüreceğiz, ne yapacağız? Uğraşamam şimdi. Hop. Zaten bayağı var. Şimdi hop yatalım. Güzel oldu. 27 dakika olmuş. Tamam gençler, videomuz bu kadar olsun. Abone, like, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Abone, like, yorum yapmayı unutmayın gençler. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bay bay.